Merhaba arkadaşlar, Unity eğitimine devam ediyoruz. Bu bölümde biraz e, public kodlarla ilgili şeyler göstereceğim size. Şunları bir kapatmak istiyorum. Materyali, lighting, şunu şöyle kapatayım komple. Şunları bir şöyle bir kapatayım. Bunlarla bir işim yok. Şimdi önce kod bölümüne geçelim. Of, bir sürü kodumuz varmış şurada. Şunları bir silelim. Şimdi öncelikle public anlatacağım, merak etmeyin. Mesela public int deyip bir array açalım. Array açalım. İsmi de array'ler olsun. Ben bunu dışarıdan Unity'den nasıl göreceğim? Mesela ne yapıyorlar? Ne yaparlar biliyor musun? Buraya game objesi derler. Oraya da array'leri dizerler. Oraları öyle doldururlar. Yani kafanız karışmasın diye bunu bir göstermek istedim size. Hemen şuradan gelip bir bakalım. Yani array ekledim ben diye mesela illa buraya bir sayı, array'in miktarını beş diyeceğim ve ondan sonra o beş, beşe daha fazla artamayacağız, azaltamayacağız diyorduk ya array'leri de. Şimdi bunu bu şekilde yazıp şuradan karar veriyorlar arkadaşlar. Kübe gelelim. Ben bunu kübe atayım tabii ki. Önce bir kübe atmak gerekiyor. Kübe attım. Bak bur- burada karar veriyorsun array'lere. Şu anda boş. Buraya diyorum mesela beş diyorum. Ne yapıyorum? Bakıyorum tekrar. beş tane yer açtı. Aslında ben kodlamada beş yazmışım gibi. Buradan bir, beş, on, on beş veya strings yazılar veya bu tür şeyler veya game objesi falan neyse artık. Bu şekilde böyle yaparlarsa kafanız karışmasın diye bunu size göstermek istiyorum ki bu yapılıyor arkadaşlar. Bir de bunun kardeşi var biliyorsunuz. Public list diyorsun. Bu da büyük küçük oluyordu hatırlıyorsan. Int diyelim. Şu anda int'le gittik. Int olsun. Listler diyeyim buna da. Kontrol S. Şimdi gidip bakalım. Bu da aslında aynı. Bir, bir değişikliği yok. Aynı bunun gibi gözükecek. Gördüğün gibi gözüktü. Listlere geliyorum. İstersen böyle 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 de artırabilirdim. Bunu da böyle artırabilirdim. Yani bu buradan yapılmasını size göstermek istedim. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle şeyler de var. Size farklı şeyler de göstereceğim. Veya nasıl bir şey göstereceğim biliyor musun? Hani böyle transform diye bir yer açılıyor, pozisyon. Bunun üzerine gelince bir dakika. Şöyle bir yazı nasıl çıkartılır bizim yaptığımız variable'larda? Öyle bir yazı çıkartmak istiyorum. Veya şu listi bana göstermesin. Hem public olsun hem burada bana göstermesin istiyorum. Altındakileri göstermesin. Önce onu anlatayım. Geliyorum buraya. Diyorum. Şöyle bir parantez açıyorum. Hide gizle in içindeki inspector. Inspector de şu demek zaten. Inspector bu demek. Bunu böyle yazdıktan sonra şuradaki bunun altında olan variable'ları göstermez. Unity'de bunu gösterir. Şimdi kontrol variable'ları değilsem işte listleri, bu tür şeyleri. Gelelim kanıtlayalım. Şimdi oradan list kaybolacak ama halbuki hala var. Ama kaybolacak tabii ki.
Gördüğün gibi kayboldu. Geri gelelim. Bunu şöyle bir görün istedim. Şimdi bir de normal bir de variable açalım. Nasıl gözüküyordu variable'ımız? Public diyorduk. Int diyorduk. Para diyorduk. Bunu bu şekilde açıyorduk ve başka bir şey demiyorduk mesela. Gelelim buraya. Burada listemiz de gözükecek. Paramız da gözükecek. Çünkü hide in inspector'ü kaldırdım. Gizle içindeki inspector'ü. Şimdi burada bakalım. Geldi paramız, buradan elli beş yazabiliyorum. Fark ettiysen şu anda sıfırda kalsın. Şimdi ben bunu böyle yazdım ya. Bunun o yani nasıl desem. Buna bir limit koyabilir miyim? Ben kendime. Böyle bir limit koyabilir miyim kendime? Ama yine kodlamada değiştirebilirsin. Bu arada kodlamada on bir yapabilirsin. Ben kendime nasıl bir yani limit koyabilir miyim? Onu gö- göstermek istiyorum. Range diyorum. sıfır virgül on diyorum. Kendime bu int parasını sıfır virgül on arasında bir değer verdiriyorum kendime. Kodlamada artırabilirsin. Orası ayrı mesele. Biz şu anda şu inspector'deki şeylerle uğraşıyoruz. Bak gördüğün gibi burada en fazla on oluyor, minimumda sıfır oluyor. Altına bir de yaş açsam mesela o yaşı etki etmez. Bir altındakini etki eder, tamam mı? Bu da tamamdır. Bu da önemli. Şimdi benim en sevdiğim şeye geçeceğim. Ee, mesela bu böyle rangeli kalsın. Public int yaş. Hem onu göstermiş olurum. Yani bir altındakinin etki ettiğini göstermiş olurum. Şimdi ben bunun üzerine gelince bak şöyle Ctrl S diyeyim. Göstersin. Yani üzerine gelince bana bir yazı yazsın istiyorum. O bana bilgi verecek. Yani oyun oynayan burayı, oyun oynayan burayı göremeyecek ki. Bu şu anda hep kendimizle ilgili özellikler ayarlıyoruz. Açılırsa eğer. Bak geliyorum, yaşın üzerine geliyorum mesela. Hiçbir yazı falan çıkmıyor. Nasıl yazı çıkartabilirim? Veya nasıl yazı çıkartmış bu Unity'yi yapanlar? Onlar da niye çıkıyor, bize çıkmıyor? Hemen yine köşeli parantezimi açıyorum. Tool tip diyorum ve normal parantez açıp oyuncunun yaşını söyle diyorum. Ve save deyip çıkıyorum. Şimdi gelelim. Bakalım ne olacak? Bir altındakine yine. Bir altındakine etki edecek. Oyun oynayanla hiçbir alakası yok. Bak geliyorum. Oyuncunun yaşını söyle. Tamamen benle ilgili, yani kendimle ilgili işler yapıyorum. Peki. Ee, şöyle listler gibi bir başlık yapmak istiyorum bunun üstüne. Listler gibi. Nasıl yapacağız? Geliyorum kodlamaya. Hangisi? Para da dahil olsun. Şöyle rangesini de alayım. Başlık. Başlığın İngilizce'deki yazılımı header. Başlığımızı açtık. Şuraya sadece başlık yazacağım.
Şimdi kontrol S diyelim. Gelelim buraya. Biz sadece şuraları güzelleştirmecilik oynuyoruz şu anda. Bir şey yaptığımız yok. Sadece bizimle ilgili. Buralar çok fazla arttığı zaman böyle notlar almak isteyenler olabilir. Almak istemeyenler de olabilir. Almak isteyenler için bak başlık ikisini de burada tak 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 gördüm. Bunlar güzel şeyler. Kullanırsın kullanmazsın sen bilirsin. Ben bunları da böyle ufaktan göstermek istedim. Yani merak ediyorsan yani ben şu transformun üzerine gelince niye böyle burada pardon transform üzerine gelince niye bu burada bana böyle bir bilgi veriyor gibi. Böyle bir şeyiniz varsa bunları nasıl yapabilirim diye merak ediyorsanız artık merak etmenize gerek kalmadı. Kendinize iyi bakın.